İlk üç maçı çok rahat bir şekilde kazandık. Son maça geçmeden önce kim kiminle e, playoff'ta eşleşmiş bir bakalım. Şu anda Oklahoma ile Memphis eşleşmiş. E, sakatlık haberleri var bakalım. O Dallas'ta da Tyson Chandler gitmiş. Son maçta iyi oynayan isimlerden bir tanesiydi. Hatta en iyi o oynamıştı diyebilirim. Bayağı bir sakatlık haberi var. E, ben tek tek göstermek yerine Facebook sayfamdan yazacağım kimin kiminle eşleştiğini. Şimdilik maça geçelim ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. American Airlines Center'da şu anda serinin belki de son maçını oynuyoruz. Eğer bu maçı da alırsak ikinci tura Dallas'ı süpürmüş bir şekilde geçeceğiz. Bu arada Rondo'ya çok iyi savunma yaptık. Chandler Parsons maça üçlükle başlamak istedi. Atışı başarılı değil. Ben de reboundla başladım maça. Hızlı hücum şansı. Oo! <laughs> Jamal Crawford'un hareketiyle çok şık bir başlangıç yaptım da. E, bu hareketi nasıl yapıyorum? Hani Pro Stick'i sağa çekiyorum ama <laughs> Chandler Parsons bayağı kalmış orada. Serinin dördüncü maçında da rahat bir galibiyet alıp direkt ikinci tura geçelim. Wilson Chandler. Oo! Ee, orada bir Steps vardı sanki ama ben de maçın ilk asistini yapmış oldum. Steps'le karışık sayıyı bulduk. Serinin üçüncü maçındaki performansım ekranlara geliyor. kırk üç sayı on üç asistle oynamışım. Gerçekten tarihe geçecek performanslar sergiliyorum bu playoff'ta. İçeriği o ne ya? Böyle bir top kaybı aynen. Geri ver abi o topu. Ya bu pozisyonun hakkı buydu gerçekten. Orada öyle bir top kaybı yok. Ben de Chandler Parsons'tan alıp tamamladım. Yalnız maça rebound açısından çok iyi başladım ama asistim yok şu anda. dört sayı dört rebound bir asistle oynuyorum. Ed Davis içeriye çok güzel devrildi. Ben de ikinci asistimi yapmış oldum. En sevdiğim başlangıçlardan bir tanesini yaptım. Yani tam bir all-around performansı izliyoruz şu anda benden. İçeriye girdim Nowitzki'nin üstünden. <laughs> Bu seride Nowitzki, Nowitzki amcamız, abimiz benden çok şey çekti gerçekten. Valla Nowitzki de bir ara bir maça on sayıyla başladı. Ondan sonra kayıp. Zaten Monta Ellis e, o maçtan sonra öldü <laughs> arkadaşlar. Artık sayı atmaya falan bayağı çekiniyor. Dallas adına bu maçın e, ümit vadeden tek ismi ilginçtir ki Rajon Rondo. üç e, maçtır çok kötü oynuyordu ve ben hep onu eleştiriyordum ama bu maçta gerçekten iyi oynuyor. Yani iyi oynuyor dediğim hala şut atamıyor. Hala bazen e, çok saçma top kayıpları yapabiliyor ama e, en azından böyle içeriye girdiğinde tam arkadan geliyorum blok yiyeceğini anladığı anda direkt dışarıya çıkarıyor ve Dallas e, şu anda onun sayesinde maça tutunabilmiş bir durumda duruyor. Bu arada gerçekten en sevdiğim başlangıcı yaptım. altı sayı altı rebound beş asistle çok iyi bir başlangıç yaptım. Rondo ölü taklidi yapayım belki kaçırır <laughs> falan dedi herhalde. Bu oyunda bu da çok iyi olmuş mesela. Hani diğer oyunda var mıydı hatırlamıyorum ama e, şimdi Raymond Felton'ın savunmacısı D J Augustin olduğu için ben double team istediğimde kendim gitmeme gerek kalmıyor. Carlos Boozer'la birlikte ikisi baskı yapıyor. Ve en önemlisi bunu C P U yaptığı için çok daha iyi sonuçlar ortaya çıkıyor. Hani ben yapsam aradan kaçabiliyor veya faul çıkabiliyor. Bu arada Brandon Bass çok güzel devrildi. İyi savunmanın getirdiği güzel sonuçlar bunlar. Yalnız bu şaka değil. İlk çeyrekte sekiz sayı yedi rebound altı asistle oynadım.
Yani <laughs> belki ikinci çeyrekte oynayabilirsem triple double yaparım. Bu arada D J Augustin bir anlık boş kaldı. Fırlattı, atışı başarılı ve ben de yedinci asistimi yaptım. İlk çeyrekte sekiz sayı, yedi rebound, yedi asistle oynadıktan sonra ikinci çeyreğin başında biraz dinlendim. Ee, bakalım ikinci çeyrekte triple double gelecek mi benden ama zor gibi görünüyor. Yani asist kolay ama rebound zor gerçekten. Ee, ama kim bilir, belki yapabilirim. Burada da sekizinci asistimi yaptım. Rondo orta mesafeli atışını kaçırdı. dokuzuncu reboundımı aldım. Son bir rebound kaldı. iki asist de yaptım mı triple double gelecek. Yalnız Rondo'ya iyi oynuyor falan dedim ama sekizde iki ile sekiz sayı atabilmiş şu anda. Ee, ben pas vermesinden falan bahsediyordum. Bu arada C J Watson'ın orta mesafeli atışı başarılı ve bir asist bir rebound kaldı. Bir asist bir rebound falan diyoruz ama bazen hani olmayınca olmuyor yani. Bakalım şu anda bir asist yaparsam double double yapacağım en azından. O da bir şeydir ama ondan sonra bir rebound alabilir. Oo, bu arada çok güzel bir pas. Wilson Chandler'a mükemmel bir asistle double double yaptım. Maalesef ilk yarıda triple double yapamadık. Şu anda Rondo'nun şut atmasını bekliyorum ki kaçarsa reboundını alıp triple double yapayım derken Rondo içeriye girdiğine pişman oldu. Orada faulle karışık bir burayı terk et diyeceğim ama blok yazmalı yukarıda. Kobe Bryant hızlı hücumda sayıyı buldu ve on birinci asistimi yapmış oldum. Vallahi savunmada Rondo'yu bir yirmi adım geriden savunuyorum ki şut atsın, ben de triple double'ımı yapayım ama hala bir rebound alabilmiş değilim. Bu arada çok güzel bir takım oyunu oldu. Ed Davis atışı başarılı değil. <laughs> Hücum rebound'ı alarak triple double yaptı o bir seksen beş boyuyla iki atış kullanacak The Kid. Yalnız bayağıdır bir savunma reboundı kovalıyorum. Onların hiçbirini alamadım. <laughs> Burada da Tyson Chandler'ın olduğu pota altından gidip hücum reboundıyla triple double yaptım ya. <laughs> Serinin ilk üç maçında da patladığımız çeyrek üçüncü çeyrekti. üçüncü çeyreklerin hepsini çok iyi oynamıştık ve hani maç orada kopmuştu derken Wilson Chandler'la çok güzel anlaştık. Fast break'te vurduğum bu alley-oop smacı benim maçtaki on dördüncü sayım oldu. Bu maçta çok, e, skor üretmiyorum ama yani dediğim gibi bu oyun tarzı benim en sevdiğim oyun tarzı. Hani böyle sürekli all around oynamak, işte on dört, e, on iki, on bir yapmak, özellikle reboundlarda bu kadar aktif olmayı ben çok seviyorum. Hani kısa boylu olduğum için bu iş biraz zor, e, ama zoru başarmak benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada Kobe Bryant maça ısındı, o da farkı gittikçe açıyoruz. Yine üçüncü çeyrek ve yine açılan bir fark demek isterdim ama şu anda her parçasından bir katkı alan Dallas Mavericks var sahada. O yüzden farkı açamadık. Biz iyi oynuyoruz. Yine aynı oynuyoruz ama bu sefer Dallas Mavericks de iyi oynuyor. Bu arada yirmi dört saniye bitmek üzere orta mesafeli excellent release'i gönderdim. altmış yedi elli dokuz. Normalde şimdiye kadar çok daha fazla sayı atmıştım. Bu maçtaki on altıncı sayım oldu ama dediğim gibi hiç önemli değil. Ben böyle oynamayı çok seviyorum. Bu arada Raymond Felton'a çok iyi savunma geldi ve on ikinci reboundımı aldım. İşte oyun bu ya gerçekten. Şu anda taraftarın da defense diye bağırması beni daha çok teşvik ediyor. Derken Kobe Bryant <laughs> alır almaz gönderdi. O daha çok teşvik olmuş gibi. Evet, e, iyi oynuyorlar falan demiştim ama şu anda Dallas Mavericks yavaş yavaş, e, çöküşe geçti. Bu arada of çok güzel, of of of. Los Angeles Lakers'a bir ara şov takımı falan diyorlardı. Ben onu geri getirmeye başladım. Gerçekten çok güzel bir fast break'ti bu.
Bu maçta Kobe bayağı iyi sayı attı. Hani bayağı güzel bir maç geçiriyor ki burada da gördüğünüz gibi double team üstüne çekti de bu intihardır yani resmen. Üçlüyü gönderdim ve farkı on üçe çıkardık. Yani Kobe'ye double team'e gidip beni boş bırakmak, e, bana gelip Kobe'yi bırakmak, bunlar gerçekten çok büyük hatalar ki D J Augustin mükemmel bir playoff serisi geçiriyor derken aynı şekilde devam ediyor. Yalnız, e, görüyorsunuz hala maçı koparamadık. Normalde çoktan koparmıştık. Şu anda hani hiç oynamayan oyuncular sahada oluyordu. E, şu anda hala koparabilmiş değiliz. Orta mesafeli atışım excellent release'i gönderdi ve fark tekrar on bir sayı. Taraftarın da desteğini alan Dallas Mavericks serinin bu kadar kolay bitmesini istemiyor olsa gerek ama Ed Davis çok güzel yerde topu aldı. İşte böyle ekstra şeyler olursa hani Ed Davis'in çıkıp, e, şut atması, ne bileyim sırtı dönük oynaması tarzında şeylerden, e, sayı çıkarabilirsek bizim işimiz biraz daha kolaylaşıyor ki Rajon Rondo çok saçma bir şut tercihi ama <laughs> yani on kere denese ikisi falan belki girer, o da sırf Hall of Fame olduğu için. Onun da on yedinci sayısı olmuş. Oh, bu arada yanlış oldu ya. Ah, s**tir. <laughs> Girdi lan. <laughs> Yalnız analog sönmüş. Öyle olunca Prosti'ye dokununca şut atıyor. <laughs> Abi yüzyılın şansıydı. İçeriye girdim. Nowitzki blokladı. Ryan Kelly aldı. O da tamamlayamadı.
Burayı terk et.
Yalnız artık ağırlığımızı koysak iyi olacak. Çünkü ilk üç maçtaki Dallas yok bu maçta. Hani o belli oldu biraz. Çünkü bu maçı istiyorlar. Bu, e, belli yani. Monta Ellis'e karşı oynadığım atışım başarılı ve seksen sekiz yetmiş dokuz oldu. Bu maçı istiyorlar derken bundan bahsediyordum. Rajon Rondo bile ikide iki serbest atış attıysa yani Dallas gerçekten bir şeyleri istiyor demektir ama bu maçı alıp ikinci tura geçmeyi ben daha çok istiyorum. Ed Davis perdeye geldi. İçeriye girdim. Basket faul. Nowitzki faul yapan isim. Tam bu dakikaların ne kadar kritik olduğundan bahsedecektim ki bir basket faul çıktı oradan. Bir de atış kullanacağım. Atışım başarılı ve farkı on bire çıkardık. Rondo'yu üçlükte bile bile boş bıraktım derken üçlüyü gönderdi Rajon Rondo. Allah Allah, sanki bizim bildiğimiz Rondo gitmiş de onun yerine hani, e, şutu ortalamanın üstünde olan bir oyun kurucu gelmiş. Ed Davis perdeye geldi. Perdesini yediremedim ama yine sırtım dönük oynayacağım. Rajon Rondo güzel savunma yaptı ama Alper Abdülcabbar. <laughs> Rondo istediği kadar şut atabilir. Ben hala onun, e, şutunu tehdit etmeye devam edeceğim ki burada da inatla set oynamaya karar verdi ve top kaybı yaptı. Hızlı hücum şansı, içeriye girdim. Chandler Parsons orada bir, e, faul de yapabilirdi. Hatta yaptı bence.
Maçın bitimine iki buçuk dakika kaldı ve dokuz sayılı öndeyiz. Rajon Rondo topu getiriyor. Nowitzki perdeyi yaptı. Büyük ihtimalle pick and roll oynayacaklar derken Ed Davis Kırkpınar güreşlerini izlemişti. Ve oradan öğrendiği hareketlerle Nowitzki'yi durdurdu ve ben de Wilson Chandler'a alley-oop'u gönderdim. Farkı on bire çıkardık. İşte arkadaşlar, güreş izlemenin faydaları. Maçın bitimine kırk saniye var. Dallas Mavericks faul yapmak yerine double team yapmayı tercih ediyor şu anda, hani top kaybı yaptırmak için ama ne Kobe ne de ben top kaybı yaptık. Bu arada Wilson Chandler orada atabilirdi ama bunu at geçelim Wilson Chandler. At bunu geçelim ikinci tura. Wilson Chandler'ın atışı başarılı değil. Ama Julius Randle hücum reboundını aldı. Belki de bu seriyi dört sıfır yapmamızı sağlayan bir hücum reboundıydı bu. İki atış kullanacağım. Bir tanesini bile atsam iki hücuma ihtiyacı var Dallas Mavericks'in derken farkı altıya çıkardım. Bunu da atarsam fark yediye çıkacak. Atışım başarılı değil. Sayı attıktan hemen sonra taktik faullere başladılar. Yani burada Dallas'ın işi biraz e, mucizeye kaldı desek yeridir. İlk atışım excellent release. Ve ikinci atışım da başarılı. Monta Ellis alır almaz üçlüyü gönderdi. Monta Ellis'ın atışı başarılı. Yalnız bu yani normalde girmeyecek bir üçlüktü. Hemen kaçmaya çalıştım. Rondo yakaladı ve taktik faul yaptı. İki atış kullanacağım. Atışım başarılı. Farkı dörde çıkardım en azından, hani garantiye almaya çalışıyorum. İkinci atışım kaçtı, aman. Mola hakları kalmadı şu anda, ikinci tura geçmek için son beş saniye. Monta Ellis topu getiriyor. Geriye çekilerek üçlüyü gönderdi Monta Ellis. Yalnız süre olsa geri geleceklermiş herhalde ve böylelikle bu maçı yüz altı yüz beş kazanıyoruz ve ikinci tura Dallas Mavericks'i dört sıfır eleyerek geçme hakkı kazanıyoruz. Bakalım bu maçta nasıl oynamışım. yirmi altıda on beşte otuz dokuz sayı, on dört rebound, on sekiz asist, üç top çalma, iki blokla oynamışım. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Dallas Mavericks seride ilk defa yüz sayı barajını geçebildi ama onu da kaybetti ve biz de böylelikle ikinci tura geçme hakkı kazandık. Diğer istatistikleri şöyle göstereyim. Monta Ellis otuz iki sayı atmış. E, Nowitzki yirmi üç, Rondo yirmi bir atmış. Bizim takımdakileri de böyle göstereyim. E, böylelikle bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölüm altı yüz beğenide gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.